Sekizinci konumuz el vefâ'u vel emane. Vefa ve emanet, yani emanet, güven. Veravedet imra'atul azizi. Burada veravedeti olması lazımdı. Çünkü imra'etün kelimesinin başındaki hemze vasıl hemzesidir. Geçiş, vasıl hemzesine geçiş t'den, açık t'den kesra ile olmalıydı. Veravedet imra'etu şeklinde. Veravedet imra'etul aziz. Aziz'in karısı birlikte olmak istedi. Yusuf'a, Yusuf'la birlikte olmak istedi. Aziz'in karısı derken Züleyha biliyorsunuz. Alel hıyane, hıyanet ile, ihanet ile, yani kocasına ihanet ederek. Velakinne Yusuf'e eba, fakat Yusuf reddetti. Ve kâle dedi ki kella, asla. Ene la ahunu seyyidi, ben efendime ihanet etmem. İnnehu ahsene ileyye, o bana iyilikte bulundu. Ve ekremeni, bana ikram etti. İnni, gerçekten ben ehafullah, Allah'tan korkarım. Ve gadibet imra'etul azizi. Yine burada da yine geçiş yapılmalıydı. Ve gadibet imra'etul azizi. Aziz'in karısı kızdı. Ve şeket ila zevciha. Eşine şikayet etti. Ve arafel azizu. Arefe normalde tanıdı, bildi ama burada anladı şeklinde tercüme edilebilir. Ve arafel azizu, Aziz anladı. Ennel mer'ete, kadının olduğunu, kâzibe, yalancı olduğunu anladı. Ve arafe yine anladı. Enne Yusuf'e, Yusuf'un olduğunu, emin, güvenilir olduğunu anladı. Fekâle li zevcihi, eşine dedi ki, inneki kunti minel hâti'in, muhakkak ki sen hata edenlerden oldun dedi. Ve urife Yusuf fi Mısra bi cemalihi. Yusuf Mısır'da güzelliği ile bilinirdi. Meçhul fiil. Arafe, urife bilinirdi. Ve izâ ra'av, onu gördüğü zaman, ahadun, birisi onu gördüğü zaman, kâle, derdi ki, ma hâzâ beşeran, bu bir beşer değildir. İn hâzâ, bu illa ancak melekun kerimun, güzel bir melektir derdi. Veştedde gadebul mer'eti, kadının kızgınlığı arttı. Ve kâlet, dedi ki, li Yusuf'e, Yusuf'a, İzen tezhebe ile sicni, o zaman zindana gidersin dedi. Kâle Yusuf, Yusuf dedi ki, es-sicnu ahabbu ileyye, zindan bana daha sevimlidir. Ve ba'de eyyam, günler sonra, ra'al azizu, Aziz düşündü. Bu gördü anlamına geliyor ama düşündü anlamına da geliyor. Düşündü. En yursile, göndermeyi düşündü. Yusuf'e, Yusuf'u ile sicin, zindana.
Ve kânel azizu ya'rifu ve Aziz biliyordu enne Yusuf'a beri'un, Yusuf'un beri yani suçsuz olduğunu biliyordu. Ve dehale Yusuf es-sicne. Ee, ne yaptı? Yusuf zindana girdi.